Borsa şimdi küçük bir yükselişle başladı güne. Dün de biraz yükseliş yaşamıştı borsa. Geçtiğimiz hafta yani bu Orta Doğu'daki sıkıntılar dolayısıyla bir düşüş de olmuştu. %5'e yakın bir haftalık düşüş yaşamıştık ama şimdi yatay pozitif bir görünüm var. 9000'in üzerinde, yani 8700'lere kadar gelip oradan tepki alımlarıyla birlikte borsa yükseldi. Böyle devam edecek gibi görünüyor. Şimdi bilanço dönemleri de gelecek 3. Çeyrekle birlikte. Şirket karlılıklarını görmüş olacağız. Az önce işsizlikten bahsettik. İstihdam artıyor. Demek ki yatırım devam ediyor, üretim devam ediyor. Tüketim devam ediyor bir yandan, talep devam ediyor. İşte önümüzdeki hafta Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Enflasyon %40'lara geldi. Yani faizin altına geldi aslında enflasyon. Yani %50'lik politika faizinin. Dolayısıyla burada artık bir indirim konuşmamızın zamanı geldi gibi görünüyor. Bütün dünyada da indirim devam ediyor. Bizde de öyle gözüküyor ki Merkez Bankası bir indirim kararı alabilir. Hani şimdiye kadar hep pas geçer diyorduk ama önümüzdeki toplantıdan itibaren yılbaşına kadar bir 5 puanlık indirim zaten piyasa bekliyor. Olması da gerekiyor. Yani enflasyon düştükçe faizler de düşecek. O zaman ne olacak? Faizler düştükçe daha çok yatırım, daha çok üretim, daha çok istihdam yaşayacağız.
Peki
Tabii bu arada altına bakalım. Altında hatırlarsan geçtiğimiz haftalarda konuşurken altında bir düşüş olacak demiştik. Yani belki bu Orta Doğu'daki olaylar sebebiyle biraz o düşüş çok sert olmadı ama yine de altında kar satışları geldi. Yani yılbaşından bu yana altında bir düşüş olmuştu. O düşüşü şu anda yaşıyoruz aslında. Hani 2600'ün üstünde ons altın ama orada kar satışları geldi. Gram altın 2800'lerde şu anda. Hatta 3000'i geçmişti hatırlarsan o ilk saldırı anlarında İsrail.
2900'lerdeydi değil mi? 3000'e geçmişti. Hatta geçen hafta da 2900'lerdeydi.
Evet, doğru. Bu düşüşü geçtiğimiz günlerde hani İslam Memiş'le de konuşurken bu düşüş yatırımcı için bir alım fırsatı olur mu diye sormuştuk. Evet, bu düşüşler alım fırsatı olur. Çünkü öyle gözüküyor ki işte Fed faiz indirimlerine devam edecek. Biz az önce Merkez Bankası'nın faiz indiriminden bahsettik. Yani piyasalar faizden çıkıp biraz daha artık bu tür güvenli limanlara doğru yönelecek para. Öyle gözüküyor ki hani 2800'ler alım için fırsat gibi görünüyor. Çünkü 3000'ler 3500 liralar konuşuluyor biliyorsun yıl sonu için. Gram altındaki liradan bahsediyorum. Dolayısıyla
Hatta İslam Bey mi söylemişti? 3500'leri de geçecek önümüzdeki sene itibariyle dedi.
evet, önümüzdeki sene için 4000 lira da konuşulmuştu. Ha şu oldu. Fed faiz indirimini 150 baz puan faiz indirimi olmuştu. Bundan sonrakilerin bu kadar sert olmayacağı yönünde bazı açıklamalar oldu. O biraz da tuttu aslında altını. Ama öyle gözüküyor ki altında hala yön yukarı. Bu düzeltme gelecekti, geldi düzeltme.
Ve 2900'ün altında şu anda. Ha, tekrar 2900'lerin üzerine çıkar mı? Çıkar. Çünkü çok hızlı hareketler oluyor. Ya özellikle de bu savaş ortamı, işte faizlerin indirilmesi, bunların hepsi altını tetikleyen noktalar. Alım için fırsat olabilir yatırım yapmak isteyenler için. Tabii bir tavsiye olarak söylemiyoruz da yani kendi değildi, kendi hesaplarını yapacaktır insanlar.
Peki. Yatırım tavsiyesi değildir.
Zaten uzun vade düşündüğünüz zaman her halükarda kazanıyorsunuz.
Peki.